Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel bir vlog hazırlayacağım. Evet, önceden yapmış olduğum sirkelerim vardı. Bundan daha önceki videolarımda görebilirsiniz. Ve sirkelerimin şu andaki 1,5 ayı beklemesi ve bunun dönemlerine bakıyoruz. Ve size dönemini göstereceğim. 1,5 aylık dönemde bunlar sirkelerim arkadaşlar. İki tanesi şu andakini yaptıklarımı yeni yapmıştım. Yani bu da bir aylık hemen hemen. Çünkü arkadaki, yani daha önceki yapmış olduğum sirkelerimden onları daha önce yaptığım için şimdi onları da göstereceğim. Bunları ara ara karıştırıyorum ve bundan sonra karıştırmayacağım arkadaşlar. Bu şekilde her gün günlük olarak karıştırmıştım. Fakat bu da bir aylık olduğu için beklemeye alıyoruz. Evet, bunlar 1,5 aylık sirkelerim arkadaşlar. Ve şimdi bunları sizlere aşamalarını göstereceğim. Nasıl olduğunu göstereceğim. Ağzını açmıyorum arkadaşlar. Bakın şu andaki dinlenme ve dibine çökme dönemine gelmiş arkadaşlar. Mayalanacak, anası çıkacak ve iyice bekliyorum. Daha önceki sirkem yapılışını göstermiştim, videomda var. Ve bu 1,5 aylık olan bir sirkeleri bu dönemde sizlere gösteriyorum. Dibine doğru oturduğunu, çöktüğünü görüyoruz arkadaşlar. Daha erimeye başlamamış. Yani eriyor da çok az. Zannedersem bu 3 aylık tamamlanınca erimiş olacak. Bu da limon sirkem arkadaşlar. Evet. Bu limon sirkemi kendim yapmıştım. Limonları doğradım. Bu da 1,5 aylık bir sirke. Ve bunu da karıştırmıyorum. Bekletiyorum arkadaşlar. Böyle ağzını kapattım. Ve üzerine sofra bezi örterekten kapattım. Dolaba koyduğum zaman çok aşırı sinek oldu dolap. Ve ben de böyle bir çözüm buldum. Karanlık ortamda olması gerektiği için ben de üzerine sofra bezi koydum arkadaşlar. Evet, bugünkü vlogumuzda hamsi kızartacağız. A101'den temizlenmiş hamsi arkadaşlar. 13 lira hiçbir şey değil ve gerçekten 4 kişi doya doya doyduk. Çok güzel temizlenmiş, ayıklanmış. Fakat ben bunu şimdi çıkarıp yıkayacağım. Evet, size bir sürprizim var. Benim kayınım geldi Eskişehir'den ve bana tarımın ürettiği, tarım kooperatifinde satılan bir tarhana getirmiş. Biri acı, biri tatlı. Ben bunları sizlere paylaşmak istiyorum. Bu tatlı olan arkadaşlar. Bu da acı olanı, zaten renginden belli. İkisini karıştıraraktan bir tarhana çorbası yapacağım. Yarısını acı koydum, yarısını tatlı tarhana koydum.
Evet, bir çay bardağına bu bize yetiyor. Göreceksiniz çok güzel koyu kıvamlı oluyor. Arkadaşlar eğer çevrenizde tarım kooperatifi varsa marketleri kesinlikle size ısrarla tavsiye ediyorum. Ürünleri bir harika. Hem kendi ürettikleri var, hem de bilinen markalar var, hem de çok uygun fiyatlar. Tam doğal. Evet, bir de Himalaya tuzu getirmiş bana. Ben sipariş vermişim bulursan getir diye. Bunu da bir yerden almış artık. Tarımda değil de bilmiyorum nereden almış. Himalaya tuzunun öğütülmüşü. Bununla yemeklerimi yapacağım. Evet, çorbamızı yapım aşamasına başlıyoruz. Ben direkt su koyuyorum ve içine bu bir çay bardağı olan tarhanamı koyup önce bunu bir güzel pişiriyorum. Direkt yağ salça koymuyorum. Çünkü hiç salça kullanmayacağım. Nedenini şimdi göreceksiniz. Kıpkırmızı bir çorba olacak. Hiç salçaya gerek yok. Bugün değişik bir vlog hazırlamak istedim. Hem mutfakta biz hanımların hep günleri geçtiği için hem yemek yapalım hem sohbet edeyim sizinle hem de paylaşımda bulunmak istedim arkadaşlar. Eğer yorumlara beğenip beğenmediğinizi ya da daha değişik vlog veya tarifler isterseniz yoruma yazarsanız ben de elimden geldiğince sizlere paylaşmaya çalışırım. Evet, ben suyunu içine koydum ve sürekli bu şekilde karıştırdım. Çünkü topaklanmaması lazım. Ama lakin eğer topaklanırsa hiç üzülmeyin. Bunun için de rondolarımız var. Blenderlerimiz var. Evet. Ben bu şekilde bakın nasıl koyulaştı. Ne kadar güzel bir renk aldı. Görüyorsunuz. Çok güzel kıpkırmızı bir renk aldı arkadaşlar. Hiç salçaya gerek yok. Salça da koyarsanız iyice kızarır. Ben sevmiyorum çok salçalı yemeği. Evet, tereyağımı da şimdi tavada biraz kızdıracağım. Nanesini dökeceğim. Aslında nanesi var içinde de biraz az geldi. Hem nane döktüğüm zaman daha lezzetli, daha güzel, taze taze kokuyor. Evet, kuru nane de koyacağım. Ve bunu kızdırdıktan sonra en son aşama çorbamıza dökeceğim. Bakın ne kadar güzel oldu ve koyu oldu, gördünüz mü? Bir çay bardağı yetiyor arkadaşlar. Evet, balığımızı da çıkardık. Şimdi ben bunları bir güzelce ıslatarak yıkayacağım. Temizlenmiş ama içinin kılçıklarını ayıklayacağım ben. Çünkü kılçıkları ayıklamıyorlar. Evet, tuz da Himalaya tuzunu döküyorum. Arkadaşlar bir şey daha söyleyeceğim. Tarhana hazır aldığınızda, yani kendi yaptığınızı değil de hazır aldığınızda yemeği pişirirken muhakkak direkt tuz atmayın. Çok tuz atmayın çünkü tuzlu olabiliyor bazen. Onu bir dikkat ederseniz sizin için daha iyi olacak. Ben sürekli öyle yapıyorum. Çünkü az koyuyorum, tadına bakıp daha sonra tuz ilavesi yapıyorum. Çünkü bazı tarhanalarda, makarnalarda özellikle hazırlarda muhakkak tuz oranı oluyor. Evet, kuru nane kendim yaptım bahçemden, mis gibi kuru nane.
Evet, çorbamız da kaynadı ve şimdi tereyağımızı döküyoruz. Oh, mis gibi. Bakın ne kadar güzel kızardı ve doğal bir renk aldı. Arkadaşlar gerçekten kıpkırmızı salça da <laughs> koymayın. İyi ki koymamışım. Çünkü rengi kırmızı olunca dedim çok salçalı olmasın. Evet, çok güzel oldu. Şimdi sıra geldi sebzelerimizi. Balığımızın yanına salata. Ve bunun için sebzelerimi sirkeli suda yıkayacağım arkadaşlar. Patateslerimi ince ince doğradım, hazırladım. Gördüğünüz gibi güzel bir patates kızartması. Balığımız yıkanıyor. Islattım daha doğrusu. Evet, kırmızı soğanım var. Güzel bir salata yapacağım. Patateslerim de bu şekilde. Mısır unu, bunu da Mersin'den, halktan aldım. Gerçekten halk marketten. Sadece kuru malzemeler, işte kuru fasulye, nohut, un ve buna benzer çerezler, işte güzel şeyler var ve uygun da fiyatı. Evet, bunu hem balıklara hem ekmek yapımına çok güzel olur. Karıştırabilirim normal beyaz unla ya da mısır unu ekmeği çok güzel olur. Evet, patatesimizi attık kızartmaya. Arkadaşlar gerçekten marketler çok aşırı pahalanmış. Pazar da öyle. Yani baya baya pahalı her yer. İnşallah devlet bunlara bir çözüm bulur. Evet, patateslerimizi kızarttık arkadaşlar. Mis gibi oldu. Uf, kokusu ta buraya kadar geldi. Mis mis. Hem çıtır çıtır oldu. Biraz ince yaptım. Hiç unlamadım da çok güzel oldu. Evet, ikinci şimdi unlamış olduğum şeylere geldi. Balıklara geldi. Balıklarımızı pişireceğim. İçlerini çıkardım, temizledim, ayıkladım. Biraz ufaktı, çok büyük değil ama hani düzgün olaraktan yapayım dedim ama bu kadar olabildi. Çünkü bazı balıklar iri iri oluyor, daha güzel oluyor. Evet, bu şekilde oldu benim balığım. Küçük yani bayağı ama çok lezzetli gerçekten. Ben A101'den böyle balık türü bulduğum zaman çok çarşıya çıkmamaya çalışıyorum koronadan <laughs> dolayı. Balık pazarına gidip alabilirim ama bu sefer A101'den aldım. Gayet güzel. Eğer kanalımı buraya kadar izlediyse, videomu buraya kadar izlediyseniz abone olup zil açmayı unutmayın arkadaşlar. Afiyet olsun, şifa.